Asırlar önce Yüce Rabbimiz Hazreti İbrahim'e şu emirde bulundu. Ey İbrahim! İnsanlara hacca gelmeleri hususunda çağrıda bulun. Hazreti İbrahim saf bir kalb ile Rabbine şu niyazda bulundu. Ya Rabbi, benim sesimi şu Mekke vadisinde kayalıkların içinde duyanlar duyar ancak. Ondan ötesine sesim nasıl ulaşır ki? Hazreti İbrahim'in bu endişesini Yüce Rabbimiz şu sözlerle kaldırdı ortadan. Ey İbrahim! Sen insanlara çağrıda bulun, ben onlara duyuracağım. Göreceksin, yürüyerek gelecekler sana ve onları yorgun develerin üzerinde derin vadileri, yüce dağları aşarak gelecekler. Yüce Rabbimizin çağrısıdır. Asırlarca süren bir zaman diliminde, her hac mevsiminde uzaklardan yakınlardan, kah yürüyerek, kah bineklerin üzerinde, kah yorgun develer misali ta Sibirya'dan kalkıp Çeçen kardeşlerimizin eski minibüslerle, araçlarla binlerce kilometreyi kat edip Mekke-i Mükerreme'ye geldikleri gibi gelmekteler. Ve her biri Rabbinin davetli misafiri olarak gelir. Uzaklardan, yakınlardan her hacı adayı. Onlara Duyufur Rahman denilir. Levhalarda hoş geldiniz ey Rahman'ın misafirleri diye seslenilir. Evet, her bir hacı adayı Allah Teala'nın özel misafiri olarak gelir Mekke-i Mükerreme'ye. Hac böyle bir özelliği barındıran bir ibadettir aslında. Ve hac aslında Yüce Rabbimizin evine, ondan bize yansıyan birçok hususiyeti hissedebilmek için gittiğimiz bir ibadettir. Evet, belki evin sahibini göremiyoruz ama onun rahmetini, onun bizlere olan şefkatini, onun misafirlerine olan ilgisini biz Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da ve etrafında Harem-i Şerif olarak bildiğimiz her bir toprak parçasında görüyoruz, biliyoruz. Öylesine bir Harem-i Şerif ki Ne yaprağını koparabilirsiniz, ne hayvanını öldürebilirsiniz. Çünkü onlar da Rabbul Alemin'in hareminde değerli ve saygı duyulması gereken varlıklar. İşte böyle bir yer Mekke-i Mükerreme. Beledül Emin ve insanların bir araya toplanıp emniyet içinde tavaf edebilmeleri için, itikafa girip ibadette bulunabilmeleri için, namazlarını rükû ve secdelerle en huzurlu bir şekilde kılabilmeleri için Yüce Rabbimizin ta başından itibaren iki peygamberine, Hazreti İbrahim'e ve Hazreti İsmail'e bu vazifeyi verdiği bir yerdir Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama, Harem-i Şerif. Hac işte bu beldede yerine getirilen bir ibadet. Öyle bir ibadet ki bir gün tayin etmiş Yüce Mevlamız. Adına Arefe günü denmiş. Yer olarak Arafat Vadisi'ni tayin etmiş. Bütün insanların o günde, o saatte orada bulunmaları kendilerine şart koşulmuş. Her bir hacı adayı memleketinden o gün, o saatte vakfede Arafat'ta bulunmak üzere yola çıkar. Herkes randevusunu ona göre ayarlar ve o gün, o saatte orada olurlar. Rabbimiz tıpkı mahşer gününde hiç kimsenin ben kalkmak istemiyorum diyemeyeceği gibi kabirlerinden kaldırılıp mahşer meydanına yöneltildikleri gibi insanlar kafileler halinde Arafat'a çıkarlar. Arefe gününden bir gün önceki günün akşamından itibaren orada gecelerler ve ertesi günü vakfeye dururlar. Hepsi mahşer gününde aynı özellikte, aynı imkana, aynı imkansızlığa muhatap olan kullar gibi vakfeye dururlar, Rablerine niyazda bulunurlar. İşte Arafat ve Arefe günü müminlere yaşayacakları o kesin günü, mahşer gününü çok iyi öğreten, belleten çok önemli bir husustur. Müminler bu sebeple Peygamberimizin dilinde El Haccu Arafe buyurulduğu üzere hac Arafat'tır ve mutlaka Arafat'ta bulunmak, vakfeye durmak gerekliliğini anlamış olurlar. Öylesine bir farklı ibadettir ki hac.
İnsanın hem maddi hem de bedeni olarak kendisinden fedakarlıkta bulunarak gitmesi gereken bir ibadet. Ve fakat öylesine bir ibadet ki bu hususta harcadıklarınızın misliyle size Rabbimiz tarafından ödendiği bir ibadet. Hacca giden insan asla harcadıklarından dolayı fakir düşmediği gibi Rabbimizin ikramıyla zengin hale geldiği bir ibadet. Bunu giden herkesin ikrar ettiği bir hakikat. Ve hac günlerinde mümin o okyanusu andıran rahmet deryasını bize hatırlatan, Kabe'nin etrafında pervaneler misali dönen hacı adaylarıyla birlikte Rabbinin evinde ona geldiğini ikrar etmek, haber vermek için Mekke-i Mükerreme'ye girdiği andan itibaren lebbeyk sesleriyle hem semayı hem de ruhunu inleten kişidir. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek sözlerini tekrarlar ve der ki, buyur Allah'ım buyur. Sen emrettin, davet ettin, ben de geldim. İşte senin gelmemi emrettiğin yerdeyim. Ne emredersen hazırım. Buyur Allah'ım buyur dediği ve bütün mülkün her türlü hamd, sena ve övgünün ona ait olduğunu ikrar ettiği bir şekilde girer Mekke-i Mükerreme'ye. Ve Harem-i Şerif'e geldiği zaman artık telbiyesi biter, Rabbul Alemine gönülden yalvarışı başlar, parmaklarının ucuyla yürüyerek yaklaşır, başı önünde Kabe-i Muazzama'ya ve Kabe-i Muazzama'yı gördüğü o anda bütün dileklerini Rabbine arz eder. Çünkü Allah Azze ve Celle Kabe'yi ilk gördüğü anda mümin kulunun duasını kesinlikle kabul eder. Sevgili Peygamberimizin sözleri takılır aklına müminin. Seslenir Kabe'ye. Ey Kabe, ne kadar güzelsin.
Kokun da ne kadar güzel, şanın ne kadar yüce senin. İşte bu sözlerle Rabbul Alemine böyle bir evi ziyaret etmesini bahşettiği için hamdü senalarla başlar tavafına. Bismillah, Allahu Ekber diyerek selamlar Hacerül Esved'i ve Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ki tesbihlerin en değerlisidir. Bu sözlerle başlar tavaf etmeye. 7 defa döner. Her defasında duasıyla, niyazıyla Cenab-ı Hak'tan güzellikleri, iyilikleri, kendisi için, ümmeti Muhammed için, bütün dünya için ister ve tavafını tamamlar, bir kenara çekilip tavaf namazını eda eder. Ardından Safa ve Merve arasındaki sa'i etmek vazifesi vardır. Asırlar önce yavrusu İsmail için bir yudum su bulmanın telaşı, endişesi içinde tam 4 defa gidip 3 defa döndüğü iki tepenin arasında o da koşturur, durur. Hazreti Hacer gibi ter döker. O terlerin karşılığında Hazreti Hacer'e zemzemi lütfeden Allah'tan günahlarının affını diler döktüğü terlere karşılık ve son derece kendisine önemli kazanımlar sağlayan bu sayinin meşkur olması, Rabbimiz tarafından en güzel şekilde karşılık verilmesini dileyerek sayini de tamamlar. Diğer gerekleri yaparak efendim ihramından çıkar ve Arafa gününde ve Arefe gününde Arafat'a çıkacağı günleri bekler. Bu günlerde mümin Arefe günü yapacağı duanın adeta provalarını yapar her gün. Kabe-i Muazzama'ya bakarak, tavaflarında, kıldığı namazlarında o gün Rabbine arz edeceği duaları düşünür. Kendisine emanet edilen duaları hatırlar. Kendisine emanet edilen niyazları Rabbine arz edeceğinin heyecanını duyar Ve nihayet işte o büyük gün gelir, mümin artık diğer hacılarla beraber seller misali Arafat'a çıkar, Arafe gününde vakfesini yapar, Müzdelife'ye iner, ardından büyük imtihanın yaşandığı, bir babanın evladı ile imtihan olunup da baba oğlun birlikte kazandıkları bu sınavın yaşandığı yer olan Mina'ya gelirler ve tıpkı peygamberlerin atası, müminlerin en büyük örneklerinden biri olan Hazreti İbrahim ve İsmail'in yaşadıkları hatıranın mekanı olan Mina'da onlar gibi şeytanı ve içindeki şeytana ait olan kötü duygularını taşlama vazifesini yerine getirir. Doğrusu bunların hepsi Yüce Rabbimiz tarafından Peygamberimize Hazreti Cebrail vasıtasıyla öğretilen ve onun da ümmetine öğretmesini istediği şeylerdir. Haccın menasiki olarak bildiğimiz, öğrendiğimiz ve uygulamaya çalıştığımız bu hükümlerin ardında her biri çok büyük hikmetler barındırır. Ve bunları görebilmek için mutlaka önemli bir şey var. O da hacca manevi açıdan hazırlanarak gelmek, hacca manevi açıdan donanımlı olarak gitmek, bir hacı adayı müminin de hacca gitme arzusunu gönlünde taşıyan her bir müminin de mutlaka yerine getirmesi gereken bir husustur. Osmanlı ecdadımız zamanında güzel bir uygulama varmış. Onlar hacca niyetlendikleri zaman bir başka şeyi gerçekleştirirlermiş. Yanı başlarında, mahallelerinde, yakınlarında manevi terbiyenin alınabileceği bir ocağa başvurur ve derlermiş ki, gittiğim zaman Kabe-i Muazzama'yı sadece bir dört duvar değil, üzeri kaplı, örtülerle inşa edilmiş bir bina olarak değil, ardındaki hikmeti ve sırrı da görebilmem için ne olur beni terbiye edin. Benim kendimi tanımama yardımcı olun. Ben donanmış bir vaziyette gideyim. Manevi açıdan hazırlığımı gerçekten yapılması gereken haliyle gerçekleştirmiş olarak gideyim.
Bunu istermiş ve bu isteğine karşılık verilir. O kişi önce kendi nefsini tanıması hususunda yardımcı olunurmuş, sonra da haccın irfani boyutunu, manevi taraflarını elde edebilecek bir eğitime tabi tutulurmuş. O kadar katkısı olurmuş ki o kişinin hacca gidişinde geçirdiği dakikalar çok başka geçer. Vardığı zaman yaşadığı hatıralar çok başka tecelli edermiş. İşte bunun için şöyle bir söz söylenmiş ve o zaman diliminden günümüze hatıra kalmış. Önce tekke, sonra Mekke. Bu söz manen hazırlıklı olmanın, haccı duyarak, hissederek yaşayabilmek ve yaşadıklarını hayatına da aktarabilmek için çok önemli bir husus olduğuna işarettir. Manevi hazırlığın. Her bir hacı adayı kardeşimizin bu manevi hazırlığı mutlaka gerçekleştirerek ifa edeceği hac vazifesi hayatında bir dönüm noktası olmaya vesiledir. Ve kabul olunmuş bir haccın en güzel, en manidar işareti hacının hacdan önceki halinden farklı olmasıdır. Hacdan sonraki hali. Yüce Rabbimizden bu güzelliği cümlemize yaşatması dileğiyle Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.